Neden Hazreti Mehdi dediniz? Neden anti-AKP? Anlatsın size. Çünkü Deccal, meşhur Deccal'le ortak olmuş, ajan olmuş. Büyük Orta Doğu ya da Büyük İsrail eş projesi ortağı olmuş. Eş başkanı olmuş. Yecüclerin lideri deve olmuş. Cüce deve hikayesi bu arkadaşlar. Niye Mehdi'nin Atatürk'ten yana? Çünkü yolunu şaşırmış Yecüc Mecüc'ü fark etti o. Ben yani. <laughs> Deccal'in planını biliyor. İki Türkiye isteklerini biliyor. Biri Kürdiye, öbürü Türkiye. <laughs> Anladın mı? Yecüc Suriye'ye, Mecüc Irak'a. Bunlar kitap ehlinin oyunları arkadaşlar. Haçlı ve Yahudi oyunu bunlar. Kanmayın tavsiyem, Haçlı ve Yahudi'nin ajanları Erdoğan ve Barzani'dir. Ben size gerçek Mehdi'niz İsa Aleyhisselam'dan, Betlehem'den dolayı. Betlehem'de görünür dediği peygamberin benim işte. Uyarıyorum. Savaşçı bir yapı yok. Yani bürokrat mı ne derler? Demokrat mı? Siyasetçi mi? Öyle bir yapıdayım. Öyle. Erdoğan ben değil. Erdoğan Biden'ın ajanıdır. Türkiye'yi yok etmeyi planlıyor. Evet, şu anda CHP'lileri Türk halkını yani çoğunluğu öldürmeye çalışıyor. Evet, aç bırakarak. Amerika ile el ele. Amerika doları fırlatıyor, Yahudi'yi daha doğrusu Yahudi bloğu. Kürdistan kurdurmadık diye yapıyor. Vaat edilmiş topraklar peşinde ya. Bunu kim engelliyor? Biz. Şimdi kitabın yakılıp yeniden yazıldığını bilmiyor herhalde. Körü körüne itaat ediyor. Yahudinin de beklediği benim aslında. Bu Türkçe bilen Yahudiler uyarsın. Mosa'ya mı, Moşa'ya mı öyle bir şey diyorlar bana. Öldürmek için bekliyorlarmış. Biliyorum ama yine de rahat rahat konuşuyorum. Neden? Çünkü tek Tanrı'nın kontrolündesiniz Yahudiler. O dilemeden kılıma dokunamazsın. Anladın mı? Ben ona sığındığıma göre şey yapamazsın, yapamayacaksın. Deli sanacaksın büyük ihtimal. Neyse o yüzden rahat konuşuyorum yani. Tek Tanrı'ya güveniyorum çünkü. Evet. Tevrat bozuk bir halde.
Yahudi'yi söyle, vaat edilmiş topraklara ulaştıracak mı diyorlar sizin kaynaklarda, ne diyorlar bilmiyorum ama. Yani Türkiye'yi, Türkistan, Kürdistan diye değil de Türkiye'yi bozmadan Moşaya'nı tanıyarak, aslında Mehdi'yim, sen Moşaya diye biliyorsun. Mosaya neyse. Bozmayarak Kürdistan eyaleti verelim. Tamam. Ben emredeyim. Güneydoğu'da Kürdistan eyaleti yapalım. Sen de Kürt de gel. Ama Müslüman olana. Müslüman olman şartıyla Moşa'ya itaat edeceksin. Müslüman olacaksın. Kürt de Müslüman zaten. Kürt'e katıl o zaman, sen de Müslüman ol. Tamam, Kürdistan eyaleti vereyim size. Vaat edilmiş toprakları kavuşturayım. Demek ki öldürmene gerek yokmuş değil mi Yahudi? Kandırılıyor musun? Hı? Evet. Mehdi benim. Burada birbirinizi yiyip iki Türkiye yapacağınıza Türkiye'yi yeni Amerika yapıp birleşsenize. Hem öbür dünyanı kurtar hem bu dünyada vaat edilmiş toprağa kavuş işte. Mosaya dediğim benim işte. Haçlı Mesaya diye biliyor. Betlehem'den dolayı. Mosaya, Moşaya neyse nasıl diyorsunuz? Bir iki, böyle iki farklı şekilde duydum. Translate'de. Translate'de. Mosaya dedi, bir Moşaya dedi. Seyle ve şeyle. Artık hatam kusuruma falan. Ben neyse konuyu dağıtıyoruz galiba. Yani vaat edilmiş topraklara kavuşturacak kişiyim aslında. Yani beni öldürmeye mi çalışıyorsun? Öldürmek için mi bekliyorsun? Aptalsın o zaman. <laughs> Evet. Ne diyeyim ya? Çözümü anlattım ben size ama ille zor yolu deniyorsunuz. Türkiye'yi parçalamak istiyorsunuz. Haçlı solunu istiyor, Yahudi sağını. Metin de burada olan ne yapacağız böyle diye. <laughs> Hoptelelendim yani. Lan oğlum. Kürt şivesi seçim lan oğlum. <laughs> Söyle şunları, söyle şunları. Daha iyi yapıyordum da şimdi havamda değilim. Yahudinin Moşaya dediği senin Mehdi'nin, Bediüzzaman'ın anlattığı Mehdi. <laughs> Adnan Oktar'ın falan hani. Burada işte vaat edilmiş toprak mı istiyorsun? Tamam, ben de sana vaat edeyim. Türkiye'ye dokunma, yeni Amerika yap. Kürdistan eyaleti kuralım. Türkiye yeni Amerika yapalım. Kötü fikir mi?
Ha, Hristiyan. O da Haç'taki İsa sanıyor. Onu dedim, anlattım, kısaca tekrarlayayım. Tamam, sen daha çıkır. Sana da Ermenistan eyaleti vereyim. Yeni Amerika olmuş Türkiye'de. Doğu Anadolu'yu Ermenistan deriz. Eyaleti. İsa sanılan bendim, evet. İsa değilim, Mehdi'yim aslında. Birlik, yani Allah'a inananların, eski inananların ve yenilerin birleştirmeye çalışıyorum işte. Yani kitapları değişmiş çünkü bozulmuş. Allah baba falan diyorlar. Son değiştirilemeyen de ise öyle olmadığı anlatılıyor. Hatta şeytandan sanılıyor kitap. Satanist aslında Allah'a tapıyor yani, evet. <laughs> Papaza göre Allah'a tapıyor, evet. Tamam mı satanist? Uyan sen de. Lucifer ben bu arada. Lucifer diye beklediğin, doğruyu anlatan kişi, ışık getiren dediğiniz. Hı. Şimdi pek ışık yok ama neyse. Asıl konuyu unuttuk ya. Daldan dala böyle <laughs> işte konu konuyu açıyor. Asıl konuyu unutuyoruz sana. Bir dakika. Şimdi Amerika'yı, Avrupa'yı, İsrail'i uyar. Eğer efendilerini yok sayarlarsa, bir kimisi Mesih sanıyor, kimisi Musa'ya, neyse işte. Aslında Mehdi'yim. Muhammed deli falan değildi diyorum. Ve Türkiye'ye kastetmeyin diyorum, yoksa alayınızı ezdireceğim çocuklar. Uyarayım yani. Lucifer'a bulaşma. Canını okurum. <laughs> Anladın mı? Tek kişi görüyorsun ama arkamda görünmeyen bir varlık var da. <laughs> Her an her şeyi yapabiliyor. <laughs> İstediği anda. Sen bilirsin, Lucifer'a bulaş o zaman Türkiye'ye yani. Ben size vaat ettim. Verilen sözleri yerine getirecek kişiyim diyorum işte. Vaat edilmiş toprağa Yahudi kavuşacak ama nasıl? Bir şartla, Müslüman olarak. Çünkü Tevrat yakılıp yeniden yazılmış, bir kutsallığı kalmamış. Yarı holy diyebiliriz. Bir kenarda sakla, tamam. Saygını göster. Ama Kur'an'a ters kısımlarını ele. Hı? Ve müzede tutarsın. Şu an devrede değil. Şu anda aktif olan Muhammed'in getirdiği kitaptır. Ve onu kabul etmeyen de cennete adım atamaz. Haberi olsun. Tamam mı? Ben size uyardım. Putin, Biden, kim var böyle? Trump, Papa. Hepinize uyarılar yaptım. Görevimi yaptım. Mesih sanılan Mehdi bendim.
Fakat dini teki sanırsanız da Türkiye'yi yine rahatsız etmeye devam ederseniz olacakları söyleyeyim kısaca. Amerika helak olacak. 3'te 2'si. İyileri güneye kaçın diye uyardım çünkü. Orayı bırakacak Rab merhametine herhalde. İyi Amerikalılar da var, iyi insanlar da var. Onları güneyi tavsiye ettim. Ama olacaklar bunlar. Ve sonra Putin Amerika'nın helak olmasıyla önü açılacak. Önü açılacak ve Avrupa'ya girecek. Kehanetlerde olduğu gibi öyle görünüyor. Kehanetlere göre, hadislere göre anlatıyorum. Yani beni es geçerseniz ezilip geçeceksiniz arkadaşlar. Onu bilin yani. Şimdi Türkiye'ye sulanıyorsunuz falan ama Lucifer'ın memleketi olduğunu bilmiyorsunuz. <laughs> Evet, buraya sürgün edilmişiz evet. İtalya'dan. O taraflardan işte Avrupalıymışım evet. Öğrendim sonra. Müslüman İtalyan. Lucifer bu işte. Alim. Mesih sanılan alim. Kimisi de Lucifer demiş. Herkes çeşitli isimler, hikayeler uydurmuş. Ama işin orijinali ne diyorsan Muhammed'in anlattığı Mehdi oluyorum. Evet. İspatıyım Muhammed'in. Ve dinlerinizde ısrar etmeniz sonunuz olur. Cehenneme de bilet olur diyorum. Haçlı ve Yahudi'ye. Musevi'ye yani. Papaza ve aha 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 onlara. <laughs> Uyardım ben seni. Bence bu uyarıcıyım. Terörist falan değilim. Korkma. Ama daha tehlikeliyim. Çünkü uyarıldın. O şahit. Şu anda üçüncümüz o. Şehit. Şahit. Yani. Görüyor, duyuyor bizi şu anda evet. Ve seni uyardığımı da biliyor. Her şeyi bilir. Sonrasını da biliyor. <laughs> Ama görmek istiyor. Hayata geçirecek evet. Evet Yahudi Hristiyan. Uyarıldın. Yine de Türkiye'ye bulaşırsan Lucifer'a bulaşmış olacaksın. Lucifer de canını okutacak. <laughs> Onu bil de. Sonra niye böyle oldu deme. Ben seni uyardım Yahudi. Haçlı seni de. Evet. Tamam, illa saldıracaksan gam geçsin. İsa sandığına saldır bakayım. Ama sonrasında kaçacak delik arayacaksın, onu da bil. <laughs> Tamam mı? Çünkü görünmez uçak sadece sende yok. Tek Tanrı'da da var. Hem de daha görünmez. Hiç göremezsin. <laughs> Duman olursun arkadaşım. Zaten duman işareti olacak o. Yellowstone'daki patlama. Evet. Ben verdim.
Artık ille de çözümü de anlattım. Helal sistemli yeni Amerika olacak Türkiye. Savaşmanız da gerek kalmayacak. Tamam mı? Ama yine de ısrar edersiniz. Yine de Büyük İsrail, Büyük Haçlı falan derseniz artık Armageddon kapıda. Belanızı bulacaksınız çocuklar. <laughs> Ben sizi uyardım. Uyanca uyarıcıyım. Süperman değilim ki ben gelip hepinizi tokmeleyeyim, tekmeleyeyim. <laughs> Aciz biriyim, bir uyarıcı. Gerisi ondan. Tek tanrıdan. Unseen, unstoppable. Yes. Ordularını da göremeyeceksin. <laughs> Senin F-35'in yanında, benim Cebrail 135'in yanında sinek bile kalamaz. Anlıyor musun Biden? <laughs> Niye korkmuyorum senden, anladın mı? Canını okurum çünkü. <laughs> Canını okurlar yani. Ben aşağı aciz biriyim de. O yapabilir. Onun ordusu. Yerde gökte ne kadar ordu varsa hepsi Allah'ındır. İstediğine istediğine kırdırır. Ukrayna'da olduğu gibi. O da kin lanetinden anlatmıştım. Oh, konu konuyu açıyor, yine 15'e ulaştık artık. Ne yapayım, sıkılan ayrılsın o zaman, ne yapayım ya. Olabildiğince anlatıyorum. Yani Mehdi'niz burada. Mesih sanılan Mehdi benim. Evet. Ya da Lucifer ne diyorsun? Ya da Shiva. Hindu'yu da uyar, farelere tapınmaz. Şu sembol Lucifer'ın sembolüdür. İbadetlerinde oluşan bir haldir. Anladın mı? <laughs> İkinci bağ. Şey, secde yani. Lucifer, Shiva aynı kişi. Ve farklı isimlerde seslenmiş. Evet. Ne diyeyim? Süremiz doluyor. Ben size çözümü anlattım. Türkiye'ye yeni Amerika yapacaksınız. Ama ileri saldıracağım diyorsan buyur gel. Melekler orada bekliyor. F-35'ine güvenme yalnız. Cebrail 135'in yanında sinek bile kalamaz. Söyleyeyim diye. <laughs> Sen uçakların patır patır dökülünce şaşırma. Tamam mı? Rabbin kontrolünde. O karar verecek ne olacağını. Burada öldürmek istediği kişiler olabilir. Hainler falan. Belki onları öldürmek için saldırmanıza izin veriyor olabilir. Hayırlısı olsun. Her şey bir hata yapmaz. Evet. Bu kadar. Nasıl konuyu unuttum. Daldan dala gittik. <laughs> Neyse. AKP CHP'leri Türk halkını yani yok etmeye çalışıyor. O gerçek galiba. Evet. Aç bırakarak. Erdoğan'ı terk et. Terk et. Hoşçakal.